Evet arkadaşlar, Ole Gunnar Solskjaer Beşiktaş'a geldi. Herkesin söylediğini söylemeye gerek duymuyorum. Yani Beşiktaş'ta en öncelik teknik direktör müydü? Bence değildi. Yani sahanın içerisinde yani 5-6 tane değişiklik yapmak varken ordular ilk hedefiniz Akdeniz der gibi teknik direktöre yönelilmesi bence çok doğru değildi. Ya zaten Solskjaer'i biliyoruz. Bizim jenerasyon zaten Solskjaer'i çok iyi tanır. Yani Paul Scholes'la beraber Manchester United'ın joker oyuncularından biriydi. Çok maç çevirmişliği var. Ama işte teknik direktörlük kariyeri hakkında çok hani öyle aman aman bir antrenör olduğunu da düşünmüyorum ama bence biraz Serdar Hoca'ya haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Yani Serdar Hoca'nın prestijini bitirmiş oldunuz böylece futbolcuların gözünde. <clears throat> Yani Serdar Hoca ayıp oldu. Solskjaer'i getirdin. Yani en azından bir yarım sezon Serdar Hoca ile devam edebilirdin. Yani her başın sıkıştığında adamı çağırıyorsun. Vefa diyorsun. İşte forma kutsaldır diyorsun. Beşiktaş diyorsun. Adam geliyor. Elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Yani apar topar antrenör getirmeye çalışıyorsun. Yani yarım sezon için 1.2 milyon avro ödendiği söyleniyor. İyi para. Bu parayı Serdar Hoca'ya verirler miydi? Sanmıyorum. Ama dediğim gibi yani bizde biraz işler garip ilerliyor, tuhaf ilerliyor. Yani Serdar Hoca'yla bir 6 ay devam edilebilirdi en azından. Futbolcuların gözünde prestiji bitirilmezdi. Yani şimdi hangi futbolcu Serdar Hoca'nın lafını dinleyecek? Yani saçma oldu yani. 5-6 tane sahaya takviye yapsaydın daha daha iyi olurdu. Yani teknik direktör getirmek, zaten 5-6 tane teknik direktör getirmişsin. Yani önemli olan burada futbolcu grubunu motive edebilmek. Solskjaer de inşallah başarılı olur. Başarısız olsun istemem ama yani Serdar Hoca kenarda yani 3 kuruşa bekletiliyorken çok da hani doğru bulmadığım bir transfer oldu açıkçası. Ya bizim ülkede futbol maalesef böyle. Yani yerli oyunculara forma kutsaldır diyoruz. Hadi vefa gösterin diyoruz. Daha sonra jübilesini bile yapmıyoruz yani. Özellikle bu Galatasaray, Fener, Beşiktaş'ta maalesef durum böyle. Yani yerli futbolculara karşı böyle bir vefasızlık var.
Hayırlısı olsun bakalım. Yani çok olumsuz düşünmek de istemiyorum ama ya bu oyuncu grubuyla zor. Yani Solskjaer'in işi de zor. Yani bakalım, transferler önemli burada. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız memnun olurum.